Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BerkayDS. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Need for Speed oynayacağız. Bu başka bir Need for Speed arkadaşlar. Öyle normal eski Need for Speed değil, keşke o olsaydı. Bazı yerlerden arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Çünkü bir yerde tadilat oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Hemen Quick Play isteyip Quick Play, tamam. Arabamızı seçelim hemen. Şöyle güzel bir araba bakıyorum. Hop. Ee, hadi bu, bu olsun arkadaşlar. Equip diyelim. Arkadaşlar bu tek seferlik bir video. Eğer beş like gelirse ikinci bölüm gelecek. Ee, şimdi bir saniye oyun sesini hemen kısalım. Options O D ee, şöyle biraz kısalım. Benim sesimi bastırmışsın. Arabanın sesini kısalım bayağı. Evet. Hepsinin sesini kısıyorum arkadaşlar çünkü başka yerlerden ses gelmesin diye. Yani oyundan ses gelmesin. Şöyle kısalım. Ee, no. Ee, equip tamam. Çıkalım. Başlayalım. Arkadaşlar oyun güzel oyun. Şöyle hemen ikiye atalım. Şöyle üçe atalım. Arkadaşlar oyunun indirme linki aşağıda olacak. İnşallah ses fazla gelmiyordur. Çünkü bana biraz fazla geliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu tek deneme oyun, eğer ama isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Devamını atacağım arkadaşlar. Ee, kısa bir video olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kanalın yeni videosu. Ee, kanala abone olup videoları paylaşıp like ve yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, kanal da yeni açıldı arkadaşlar. Daha dün açtım kanalı. Ee, biraz başka yerden ses gelirse kusura bakmayın. Hemen şöyle biraz düşürelim şeyi. Evet. Allah. Evet evet bas bas bas. Arkadaşlar oyunun kontrolünü nasıl dersiniz? Hemen açıklayayım. Ee, hani arkadaşlar şey W A S D değil de diğer tuşlarla arkadaşlar onlarla kontrol ediliyor. Ee, X'le nitro basılıyor. Ee, ş-, e, bulursunuz size. Çünkü anlatması biraz zor arkadaşlar. Öyle kolay bir şey değil. Video şey olduğuna. Hemen şöyle yapalım. yüzde altmış. Arkadaşlar video bayağı bir kısa olacak. Çünkü tek tur yapacağım. Bir de tan-, kanal tanıtım videosu olarak bir Need for Speed atayım dedim. Evet arkadaşlar. Ee, Oyunun linkini tabi aşağıda vereceğim. Nedense hep aynı şeyleri diyorum ve adam yine bizi geçti, lanet olsun herif. Dili de yıkma be. Evet, basalım. Yakında başka işlerle de video gelecek arkadaşlar. Çok yakında. Onları unutmayacağız tabi. İstediğiniz oyunları aşağıda aşağıda ismini atıp e, oynayacağım arkadaşlar. Bulabildikler tabi. E, bana soru sormak isteyen soruları alta yazıp ve challenge'ları yoruma yazıp tabii ki e, söyleyip ben direkt yaparım arkadaşlar. Evet, finish. Kim birinci? Finish değilmiş. Ha, finishmiş. Evet, Kiran diye birisi birinci oldu. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadardı. Eğer başka yerlerde ses geliyorsa arkadaşlar çok çok üzgünüm. Ee, bu ilk video böyle olsun arkadaşlar. İkinci videolarda görüşmek üzere. Sonraki videolarda tabii ki ikinci videoda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Biraz troll video oldu.